Kaç? dokuz oldu. Aa, rant yetse var ya. Biraz onunla karşılığını alması lazım benim rekora koşmam için. Çok az oluyorum. Buradan gelen yok ki ya. Ne yapalım olduğu kadar.
Bomba dostum yolda.
Hop. Hop. Gel bak ben de atacağım. Yiyin şimdi onu.
Başka?
Sen bir.
Ultim hazır.
Okey, sıkıntı yok. Ben geri çekileceğim şimdi. Bu iki. Sana bir hop.
Yük eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Tak. <laughs> Çok iyi oynadım. Ben Doktor Malum kanalından Emre. Bugün ne yapacağız? Bugün Valorant oynayacağız. Valorant oynarken hem kill peşinde koşacağız hem de kill rekoru kırmaya çalışacağız. Ee, videonun ana başlığı bu olsun. E, o zaman fazla zaman kaybetmeden Valorant oynamaya geçelim.
Of, heyecan sardı.
Yani ben hızlı olan kazanır. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben odaklanmam lazım maça. O yüzden takımım da yok. Tek başıma giriyorum. Direktmen adamları nutelemek zorundayım. Okey, maçımız başlıyor. Hadi inşallah güzel bir galibiyet, güzel bol killi bir maç. Oy kafası.
Bay bay. Düşman görüldü. Kaçınılmaz.
Adama kafa çaktım, bak kaçtı.
Taşıyıcımız öldürüldü. Mesaj verildi. Spike ben.
Gel buraya.
Bir düşman kaldı.
Ya o adama çok vurdum ya. yüz otuz beş vurdum, diğeri beni alt etti ya. Hop. Ben aldım aldım. Bir tane daha var.
Spike bende. Yük kalmadı. İyileştiriyorum.
Hop alalım.
Söndü.
Gel. Aslında şey atabilirim smoke'la.
Sobe. Senin için.
Buradan hızlı oynayalım.
Düşman görüldü. Ah!
Bana kim vuruyor?
Bir düşman kaldı.
O da orada bir yerlerde.
Kafadan. Daha da kalmadı.
Bu kadar ya. <laughs> Easy.
Ultim hazır.
Easy. Güzel başladık. Güzel. Maça güzel başladık. beş kill aldık. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Güzel başladık.
Teşekkürler. beş kill aldık. Daha da gelecek. Hadi bakalım. Güzel başladık.
Çaktım.
Bir düşman.
Düşman görüldü. Yes be.
Sen git. Şunu şuraya at.
Ciao.
Hayır, hayır ölemem, ölemem.
Ah.
Nasıl ölmüyor lan?
Bomba dostum, yük kalmadı.
Lan oğlum o nasıl vur?
Ayakta kalan son oyuncu.
O nasıl roket? Bu salak nerede? A F K'ymış ya. Çıldıracağım. Şu ipneyi alacağım buradan. Al al.
Çok net.
Hadi vur bir daha lan ipne. Hadi lan çıksana şuradan bir ifadeni alayım. Emin konuşuyorum kendimden. Biliyorum çünkü. Biliyorum.
Sağ ol biraz. Başka? Yük kalmadı. Eğlenmeye hazır mıyız?
Al ağzına roket.
Paramparça.
Oy! <laughs>
Spike yerleştirildi.
Lan lan senin timingini ya.
Toprağa dön.
Hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı satayım maçı. Maçı vereceğiz. Maç gidecek. Maç gidecek. Oğlum maç gidecek şaka maka.
İyileştiriyorum.
Bunlar buraya abanacak.
Spike'ı gördüm.
Hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın amı kafayı yiyeceğim. Ya.
Kazanan alır.
Hadi hadi kazanan alıyor. Kazanan alıyor. Kazanan alıyor. Al. Oğlum ben silah almadım mı? Kafayı yiyeceğim, çıldırıyorum.
Düşman görüldü. Kal orada. Silindi. Mesaj verildi. Bomba dostum yolda.
Ultim.
Öl lan, öl.
Bir düşman kaldı.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Al, bitti bu kadar be. Bitti.
Savunucular kazandı.
Evet, bitti. Evet arkadaşlar. Maalesef kill rekorunu kıramadık. Kaç kill aldım? yirmi sekiz kill mi ne aldım? Ya o civarlar falan aldım herhalde. yirmi altı yirmi sekiz kill falan aldım. Neyse. Bu videomuzun da bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve en önemlisi de paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler, iyi oyunlar.